üç yüz otuz.
seksen iki çarpı on beş.
bin iki yüz otuz. üç bin beş yüz yetmiş iki bölü dokuz yüz.
üç nokta doksan altı milyon sekiz yüz seksen sekiz bin sekiz yüz seksen dokuz. otuz yedi çarpı doksan.
üç bin üç yüz otuz.
seksen iki çarpı on beş.
bin iki yüz otuz. üç bin beş yüz yetmiş iki bölü dokuz yüz.
üç nokta doksan altı milyon sekiz yüz seksen sekiz bin sekiz yüz seksen dokuz. otuz yedi çarpı doksan.
üç bin üç yüz otuz.
seksen iki çarpı on beş.
bin iki yüz otuz. üç bin beş yüz yetmiş iki bölü dokuz yüz.
üç nokta doksan altı milyon sekiz yüz seksen sekiz bin sekiz yüz seksen dokuz. otuz yedi çarpı doksan.
üç bin üç yüz otuz.
seksen iki çarpı on beş.
bin iki yüz otuz. üç bin beş yüz yetmiş iki bölü dokuz yüz.
üç nokta doksan altı milyon sekiz yüz seksen sekiz bin sekiz yüz seksen dokuz. otuz yedi çarpı doksan.
üç bin üç yüz otuz.
seksen iki çarpı on beş.
bin iki yüz otuz. üç bin beş yüz yetmiş iki bölü dokuz yüz.
üç nokta doksan altı milyon sekiz yüz seksen sekiz bin sekiz yüz seksen dokuz. otuz yedi çarpı doksan.
üç bin üç yüz otuz.
seksen iki çarpı on beş.
bin iki yüz otuz. üç bin beş yüz yetmiş iki bölü dokuz yüz.
üç nokta doksan altı milyon sekiz yüz seksen sekiz bin sekiz yüz seksen dokuz. otuz yedi çarpı doksan.
üç bin üç yüz otuz.
seksen iki çarpı on beş.
bin iki yüz otuz. üç bin beş yüz yetmiş iki bölü dokuz yüz.
üç nokta doksan altı milyon sekiz yüz seksen sekiz bin sekiz yüz seksen dokuz. otuz yedi çarpı doksan.
üç bin üç yüz otuz.
seksen iki çarpı on beş.
bin iki yüz otuz. üç bin beş yüz yetmiş iki bölü dokuz yüz.
üç nokta doksan altı milyon sekiz yüz seksen sekiz bin sekiz yüz seksen dokuz. otuz yedi çarpı doksan.
üç bin üç yüz otuz.
seksen iki çarpı on beş.
bin iki yüz otuz. üç bin beş yüz yetmiş iki bölü dokuz yüz.
üç nokta doksan altı milyon sekiz yüz seksen sekiz bin sekiz yüz seksen dokuz. otuz yedi çarpı doksan.
üç bin üç yüz otuz.
seksen iki çarpı on beş.
bin iki yüz otuz. üç bin beş yüz yetmiş iki bölü dokuz yüz.
üç nokta doksan altı milyon sekiz yüz seksen sekiz bin sekiz yüz seksen dokuz. otuz yedi çarpı doksan.
üç bin üç yüz otuz.
seksen iki çarpı on beş.
bin iki yüz otuz. üç bin beş yüz yetmiş iki bölü dokuz yüz.
üç nokta doksan altı milyon sekiz yüz seksen sekiz bin sekiz yüz seksen dokuz. otuz yedi çarpı doksan.
üç bin üç yüz.